Bugün sabah saatlerinde terörle mücadele ekiplerimizin yaptığı operasyonlarda merhum eski İçişleri Bakanımız Hasan Yaylı'nın cinayet sanığı yakalanmıştır. Zanlının adı Barış Görkem. Kendisi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. Daha önce uyuşturucu ticaretinden sabıkası var. Örgütün finans kaynağının uyuşturucu ticareti olduğunu ifade etti. Buyurun.
Suikastın arkasında hangi örgütün olduğunu açıklamayacak mısınız?
Şu anda konuşmayı doğru bulmuyorum. Daha çok Orta Doğu'da eylemler yapan yeni kurulmuş bir örgüt olduğunu söyleyebilirim. Ama bir takım ülkeler bu örgüte el altından destek vermektedir. Buyurun.
Suikasttan sonra başlatılan operasyonlarla zanlının bağlı bulunduğu örgüt arasında bir bağdan söz edebilir miyiz?
Kesinlikle. İş yeri ve evlerden aldığımız dokümanlarda birçok belge bu bağlantıyı ortaya koyuyor. Buyurun.
Orta Doğu'dan bahsettiniz. Ülke ismi verebilir misiniz? Suikastın arkasında İran ya da Suriye'nin olduğunu mu kastediyorsunuz?
Ülke ismi vermedim. Terörün vatanı olmaz ama terörü destekleyen ülkeler olabilir. Dışişlerimiz bu konuyla ilgili muhataplarıyla temas halindedirler. Bu vesileyle bir mesaj vermek istiyorum. Türkiye'nin gücünü test etmeye kalkanlar karşılığını en kısa zamanda misliyle alacaklardır.
Sayın Bakanım, bir soru daha sorabilir miyim? Bakanım, bir soru sorabilir miyiz? Bakanım.
Çin'de dünyaya gelen yavru panda turistlerin ilgi odağı oldu. Hayvanat bahçesinde yavru pandayı görenler hatıra fotoğrafı çektirmeyi ihmal etmedi. İzliyoruz. Sağlık kontrolünden geçen üç yüz yirmi dört gram ağırlığındaki pandanın kalp atışlarının düzenli, akciğerinin ve sindirim sisteminin normal çalıştığı belirtildi.
La kardeş panda haberiyle rakı mı içilir la?
Ya arkadaşım sen benim keyfimin kahyası mısın la?
Pandalar tehlikede olan hayvanlar, beslenmeleri zor.
La bir yat uyu la.
Hayvanat bahçesinin sözcüsü James White, haber ajansına yaptığı açıklamada yavru pandanın enerjik, sağlıklı ve hiperaktif olduğunu söyledi. Veterinerler belirlemek için pandadan
Alo. Eyvallah kardeş eyvallah. Tamam yarın konuşurum ben.
aynı hayvanat bahçesindeki Bang Bang ve San Diego hayvanat bahçesindeki
O kim lan?
Oğlum şu cinayet aleti kalem yok mu? Onu dağıtıldığı hastanelere haber bıraktıydım bebelere. Doktorlarla konuşacaklardı.
Ee?
E'si bu Hans'la beraber Hakkı'nın da adını verdim. Hakkı'yı tanıyan bir doktor çıkmışlar. Yarın gidip konuşacağım işte.
Ee git konuş da oradan bir şey olmaz. Celil'e yüklediler hepsini. O iş bitti yani. Ama sen yine de git.
Hocam eminsin değil mi bu kalem olduğuna?
Evet, Hakkı amca on gün önce gelmişti bana. Boyun ağrıları vardı, düzenli gelirdi. Her geldiğinde de eşantiyon bir şeyler götürürdü benden. O günde bunlar yeni gelmişti. Muayenesini yaptım, oturuyoruz, tedavisi hakkında konuşuyorum. Baktım beni dinlemiyor. Gözü kalemlerde.
Eyvallah hocam.
Kolay gelsin. Hadi iyi günler.
Sen yaptın değil mi lan bunu? Ha? Bitirdin lan cinayet büroyu.
Kendinize gelin. Ne oldu müdürüm?
Yeni görevlendirme yazısı geldi. Harun, sen trafiğe, Hayalet, fotofilme, Akbaba narkotiğe, Eda, sen de çocuk şubede görevlendirildin.
Ne?
O nasıl iş ya?
Ya ben ne trafiğiyim? Hangi trafiğim ben ya? Ben trafikle ilgili müdürüm bir araba kullanmayı biliyorum o. A amirim ona bir şey var mı?
Yok, o yine açıkta. Sen yaptın lan, sen yaptın lan bunu.
Doğru konuşun benimle.
Ha müdürüm, bu Hans cinayetinde kullanılan kalem bakkalın dükkanından alınmış. Katil geliyor bakkalı bıçaklıyor. Bu arada eşantiyon kalemi alıyor, yürüyor gidiyor. Onu da Hans'a saplıyor kesin.
Akbaba nereydi müdürüm?
Narkotiğe.
Ne?
Dur lan orada, dur yavaşla. Yavaşla. Yavaşla, yavaş. Sen ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun lan? Şu ver bakayım, ehliyet ruhsatı ver bana. Bu ne bu? Rüşvet mi veriyorsun lan sen bana?
Yok komiserim, rüşvet demeyelim ona.
Rüşvet demeyek zaten. on liraya bence de rüşvet demeyek. elli falan bir sıksaydın anladım da ondan lan.
Olsa canı sağ olsun komiserim.
Al lan. Al. Yaptırmayın, devam et. Devam et.
Allah razı olsun komiserim.
Cümlemizden abi devam et. Hadi. Hadi abi can.
İtfaiyecinin telefonu acı acı çaldı. Telefondaki ses evimiz yanıyor yetişin diye yalvardı. Siren sesleri çalmaya başladı. Üç itfaiyeci araca bindiler. Aliş de itfaiyeciydi. O da bindi. Yangın yerine doğru hızla ilerlemeye başladılar. Dadi dadi dadi.
Anne.
Canım. <laughs> Nasıl bıraktılar sizi sokaklarda?
Baktılar işte bu şekilde.
Lan yeter, ne vurdunuz amına koyayım ya? Ne biçim adamlarsınız oğlum? Konuşma lan, sen kimsin? Lan öyle sen kimsin falan, bunu kafana vurmayacağım. Konuşma lan! Lan ne konuşma lan? Kimsiniz lan? Seni sikerim bak ha. Çek gelin. Kimsiniz lan? Sen kimsiniz?